Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mantarlı, tavuklu, kremalı makarna tarifim var. Bu tarifi hazırlayıp yanına hiç yemek yapmadan tek başına da gayet doyurucu, yanında meyve suyuyla bir yoğurtla inanın muhteşem olacaktır diyorum ve hemen tarifime geçiyorum. Öncelikle bir parça tavuk göğsümü doğrayacağım. Doğramışım, unutmuşum çekmeyi arkadaşlar. Bu şekilde küçük e, paketlerde tavuk göğüsleri oluyor. İçinde üç tane, ben bir adetini kullandım. İkiye bölüp ince uzun bir şekilde doğradım. Fazla malzeme kullanmıyorum. Yarım paket makarnadan hazırlıyorum. Ve bir paket mantarımı da güzelce yıkadım. Yarısını iri iri doğruyorum. Bir adet orta boy soğanımı da bu şekilde uzun uzun doğruyorum. Ve tenceremin içine yarıya geçecek şekilde su ilave edip ocağıma aldım. Suyu kaynamaya bıraktım. Tavamın içine beş altı yemek kaşığı ayçiçek yağı aldım ve biraz ısıtıp tavuk göğsünü içine atıyorum. Ocağımın altı açık, harlı ateşte arkadaşlar. Altını kısmadan bu işlemi yapacağız. Tavuklar suyunu çekene kadar güzelce karıştırarak kavuracağım. Tavukların rengi hafif pembeleşmeye başlayınca soğanımı ilave ediyorum ve bir diş sarımsağımı da doğradım. İri bir diş sarımsak doğradım. Onu da ilave ediyorum. Soğanı da soğanlar ölene kadar iki üç dakika kavuruyorum. Bir adet kapya biberimi de aynı şekilde uzun uzun doğradım. Bunu da ilave ediyorum. Kapya biber tarifte yoktu. Ben ekledim. Makarnamıza biraz renk ve biraz lezzet katacaktır. Makarnanın suyu kaynamaya başladı. Bir tatlı kaşığı tuz ve biraz bir yemek kaşığı kadar ayçiçek yağı ilave edip yarım paket makarnamı da suyun içine atıp haşlamaya bırakıyorum. Bu arada soğanlar ve biberler yumuşadı ve mantarımı ekliyorum. Ocağımın altını kısmadan arkadaşlar bu işlemi yapıyorum. Mantarlar da biraz küçüldü, suyunu çekti ve şimdi ocağımın altını kısabilirim. Ocağımın altını kısıyorum ve kısık ateşte mantarları, etleri soteliyorum. Biraz tuz ekliyorum, biraz karabiber ekliyorum. Karabiber çok yakışacaktır. Bu arada makarnam da haşlanıyor. Yarım paket krema ekliyorum. Yarım paketten biraz fazla ekledim arkadaşlar. İsterseniz bir pakette ekleyebilirsiniz.
dokuz dakika kadar kısa bir sürede makarnamız haşlanırken kenarda tavuklu mantarlı iç harcımızı da hazırlıyoruz. on dakikada makarnamız hazır arkadaşlar. Yanına hiçbir şey yapmanıza, başka bir yemek hazırlamanıza gerek yok. Yanında yoğurtla, meyve suyuyla gayet doyurucu, tam dört kişilik, beş kişilik bir makarna tarifi. Kremayı birkaç tur karıştırdıktan sonra makarnanın suyundan alıp tavuklu harcımın içine ekliyorum. dört kepçe ekledim fakat küçük kepçe, büyük kepçe ile iki üç kepçe içine ilave edebilirsiniz. Suyunu süzdüğüm makarnamı da tavanın içine ekliyorum ve bütün malzemeler birbirine geçişene kadar güzelce karıştırıyorum. İşte bu kadar, on dakikada gayet doyurucu ve lezzetli bir makarna tarifi arkadaşlar. Ve makarnamı servis tabağının içine alıyorum. Makarnayı biraz da maydanozla süslüyorum ve muhteşem bir lezzet deneyecek arkadaşlarıma afiyet olsun diyorum. Mutlu günleriniz olsun. Hoşça kalın.